Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün büyük gün ve Hande Erçel ile Burak Deniz'in yeni dizisi Fox TV'de ekranlara gelecek. Bambaşka dizisini herkes merakla bekliyordu ve bugün 11 Eylül ve yayında olacak. Diziden yeni tanıtımı sizlerle paylaşım yaptık ve yeni görüntüler bekliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Her zaman yeniliklerle sizlerle olacağız. Leyla Savcı ve Kenan Muhabir'den muhteşem görüntülerle karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.